First Lady'yi göremedik. Bir fotoğrafını verelim lütfen ekrana. <laughs> Bu da sonuçta işte Ahmet Eşşara'nın ve yeni yönetimin P R çalışması kapsamında değerlendirilen, yani bir hanımefendiye bir kadını böyle konumlandırmak, böyle söylemek istemem asla.
Şey
Ee, ama e, Eşşara bir süre önce de Latife El Durubi için, eşi için hayatımdaki tek kadın demiş. Yani benim birden fazla eşim yok, bir tek o var demişti. O hatırlatılıyor. E, Latife El Durubi Suudi Arabistan ziyaretinde de vardı. Bu arada hemen şunu da söyleyelim. Kendisi aslında Suriye'de çok önemli bir aileden geliyor e, ve e, Arap dili ve edebiyatı mezunu, e, üniversite mezunu. El Durubiler çok köklü bir aileymiş Suriye'de. E, Arap medyası çiftin üç çocuğu olduğunu söylüyor ama bilgi kesin bilgi değil. Yani az yok ama çoğu vardır diye tahmin ediliyor.
var
Evet. E, son bir dakikamız. Evet, kendisi de Emine Erdoğan'la bir araya geldi. Eşini de Emine Erdoğan ağırladı, sohbet ettiler. Bir de bu fotoğraf e, verildi dünya kamuoyuna.
Sosyal medyada El Şara'nın saati filan takıları çok konuşuluyordu. Bu kadar çok pahalı şeyi. Bu Müslümanım diyenler
E, evet.
Ganimet, ganimet.
İslamcılar niye çok yüksek fiyatlı ürün şey takılar takarlar?
Ganimet kültürü biliyorsun, Osmanlı'da gidip bir yere aldıktan sonra bir ganimet var.
Ha.
En değerli eşyaları, en değerli şeyler alınır, saraya getirilir, padişaha verilir de bir ganimet kültürüyle altı yüz sene yaşamışız.
Evet. E, yani Latife Hanım'ın da herhalde bu ziyaretlerde yer almasının istenmesi de o değiştim e, mesajının perçinlenmesi, ılımlıyım mesajı, kadına da değer veriyoruz, bakın yanımızda yan yanayız mesajının verilmesi vesaire.
Güzel. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Peki.